Geçen yıl iklim değişikliği sebebiyle yaşadığımız orman yangınları ve sel felaketlerinde büyük kayıplar verdik. Önümüzdeki dönemde böyle bir kayba mahal vermemek için yerinden ve daha hızlı müdahale edebilmek için teşkilatlarımıza yeni birimler kazandırmaya devam ediyoruz. Bu kapsamda Taşra Teşkilatımıza kazandırdığımız Sinop Orman Bölge Müdürlüğü'nün hem Sinop hem çalışma bölgesi hem de ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum.
Evet, Tarım ve Orman Bakanımızın teşrifleriyle onurlandırdığı Sinop Orman Bölge Müdürlüğümüz ilimize, ülkemize milyonların umudu var diyoruz. Sinop Orman Bölge Müdürlüğü.